Sarılmış baba.
Çek elini ayağını yüzümden asi evlat. Besle kargayı oysun gözünü.
Babam.
O surat ne be?
Ne zaman bir maça götürürsen orada da azarlarsın hep.
Beşiktaş gol yiyince damarıma basmasaydın.
Biz az mı yenildik size? Hiç musluk açtım mı ben? Top bu, yuvarlak.
Kes sesini.
Oh, yenemediniz işte.
Bir daha Beşiktaş Galatasaray maçı oldu mu ayrı ayrı yerlerde otururuz, tamam mı? Tamam mı dedim kız?
Tamam tamam.
<laughs> R R R, ra ra ra, Galatasaray Galatasaray, cim bom bom.
Ya ya ya, şa şa şa, kara kartal çok yaşa.
Aferin kız. <laughs>
Yolcu, paranın kıymetini bil. Bir tarak alana neler bedava neler.
Evet kıymetli yolcular. Bir şişe su bile alınamayan yüz lira gibi ufak bir paraya önce şu tarak. Kıvırın, sokun arka cebinize. İcabında saçınızı tarayın. İcabında testere diye kullanın. İcabında müzik aleti diye. Bu mucize taraktan bir tane alana ilaveten bir düzine çengelli iğne, Balıkesir'in dünyaca meşhur leylak kolonyasından bir şişe ve de vergi iade bildirim zarfını veriyoruz. Duyduk duymadık demeyin. Caba Kemal'den hediyeli tarak kampanyası.
Hadi hediyesi yüz lira, yok mu isteyen? Hadi abi bunu da al. Kolonyayı da al. Zarfı da al.
Hanımlar beyler, bu harika tarak K D V'si müesseseden olmak üzere sadece yüz lira.
Hediyelik taraklar yok mu isteyen? Hadi abi al çengelli iğne iğne.
İşte en sık saçları yağ gibi tarayan bu tarak gördüğünüz gibi...
Uy başıma gelen!
Gel kızım.
Ula bir elime geçirirsem seni!
Burada sekiz yüz lira var.
Burada da bin dört yüz. Fena iş değil. Tam iki bin iki yüz lira kazandık. O da senin payın ufaklık.
Bak bana ufaklık deme, bozuluyorum. Ha.
Bozulma, yedek parça yok. Paranı da iyi bir yere sakla.
Ayıp ettin.